Hünkârım, Bay Heckler'ın varlıklarıyla alakalı tahkikat tamamlandı hünkârım.
Nedir?
Hünkârım çok büyük bir servet sahibi Bay Heckler.
Hmm. Bay Heckler ölmedi paşa. Bu kadar serveti olan bir adamı öldürmezler. Para hala Heckler'ın hesabında değil mi?
Evet hünkâr.
En azından o parayı almadan yapmazlar bunu.
Çok haklısınız hünkâr.
Heckler'ı öldü göstererek İngilizleri karşımıza çıkarmak için bir oyun kurdular. Bize karşı İngilizlerin hamle yapması için bir fırsat tanıdılar.
Hünkârım, İngilizler de Bay Heckler'ın ölmediğini bilmiyor mu?
Bence bilmiyorlar paşa.
Hünkârım, biz Bay Heckler'ın ölmediğini, hayatta olduğunu nasıl ispat edeceğiz? Ortaya çıkmadıktan sonra Bay Heckler İngilizler üstümüze gelmeye devam edecektir.
Başımızdaki işe bakınız Tahsin Paşam. Bir adamın ölmediğini ispat etmeye çalışıyoruz. Lakin ispatlayacağız. Öyle ya da böyle ispatlayacağız.
İnşallah hünkâr.
Aliyem, canım kardeşim benim. Şükürler olsun açtın gözlerini. Seni kaybedeceğim diye öyle korktum ki.
Bana bir şey olmayacaktı zaten. Boşuna korkmuşsun.
O ne demek öyle şimdi?
Yani seni ve burayı bırakıp bir yere gitmem. Endişe etme.
O zaman bana söz vereceksin. Bir daha böyle ağlayıp üzülmeyeceksin, tamam mı? Zaten boşuna ağlamışsın. Amcamın beni çağırmasının sebebi bizi kovmak falan değilmiş.
Neymiş?
Babamın eşyalarını sarraftan satın aldırmış. Onları bana teslim etti.
Sahi mi?
Sahi ya. Odama götürdüm bıraktım. Daha açıp bakamadım bile. Aklımı öyle bir başımdan aldın ki.
Bak gördün mü? Amcam bizi seviyor. Bizim mutlu olmamızı istiyor.
Bizi değil. Kendini düşünüyor. Onun tek derdi vicdanını rahatlatmak. Ne yapıyorsa bu yüzden yapıyor. Ama herkes hak ettiğini yaşayacak.